Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
23 mi oldu?
Dolar 23, Euro 25.
21'di be. <laughs> Vallahi bu ne? Uçuyoruz vallahi, bu gidiş uzaya gideriz herhalde. <laughs> Aynen. Uzaya 4 şeritli yol. Aynen.
Teşekkürler. Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
Dolar 23 mi oldu?
Olmuş.
O kadar unutmuşum ki fark etmiyorum.
Ben şeyi merak ediyorum. Hani konvoy monvoy yok. Niye sevinmiyor kimse? Yani niye sevinmiyorlar? Atıp tutuyorlar. Neredeler?
Hepsini Hepsine.
ben görmüyorum.
Bundan sonra
Bir tane dayı var ya. Bana ne bilmem ne diyor. Bana ne?
Ama abi o adam yurt dışında yaşıyor anasını satayım.
Hayır, burada yaşıyor. Burada yaşıyor. Ben de öyle söylüyorum. Dayı buradan sana söylüyorum. Bana ne? Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirdi gençler?
23 mi oldu ya? Çok fenaymış. Hiç iyi değil bu gidiş. Hiç iyi değil. Devletle görüşmeler sağlanmalı.
Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
Harika abi. Harika. Yani makarnacılar sağ olsun batırdılar bizi. Allah razı olsun.
Dolar 23, Euro 25 lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Nasıl değerlendireceğim? Benim için umurumda değil çünkü dolar yükseldiği zaman, bir dakika ya. Dolar yükseldiği zaman benim daha fazla avantajım var. Türk parası aşağı düştüğü zaman biz daha zengin oluyoruz.
Nasıl oluyoruz abi?
İşte dolar yükseliyor.
Vatandaşı olumlu mu etkiliyor bu?
Ben ne diyorum biliyor musun? Daha beter olsunlar. Bin beter olsunlar. Hatta bir lokma ekmek yiyecek bulamasınlar.
Merhaba, size soralım. Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
Nasıl değerlendireceksin ki işte? Belli zaten. Vallahi vatandaş artık hiçbir şey etkilemiyor.
Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
Ne diyorsun? Ne? Emekli ölmüş. Ne diyorsun? Boşuna.
Geçinemiyor mu abi emekli?
Ha? Geçinir mi? 9 bin lirayla 8.500 lirayla geçinir mi? 7.500 lirayla geçinir mi? Geçinmez.
Zam yapacağız diyorlar abi şimdi.
Ne yapacak? O şimşek biraz zor zam yapar. Kemal Devriş'in programını uygulayacak. Emekli fakir gebermiş. Hadi kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun. Dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
Bu ülkeye normaldir. Daha ne kadar olmasını istiyorsunuz?
Nereye kadar gider abi? Durdurulabilir mi bu artış?
Eğer ahlaklı yöneticiler, ahlaklı insanlar, ahlaklı işverenler olursa olur. Her şey ahlaka bağlı.
Erdoğan ben düzeltirim diyor. Bu kriterlere uyuyor mu Erdoğan sizce?
Bakacağız.
Düzeltebilir mi?
Onu Allah bilir.
30 liraya kadar gider diyorlar. 30 liraya kadar gider diyorlar.
Siz nasıl düşünüyorsunuz? Gider mi abi?
Hocam battı Türkiye. Vallahi oy verenler düşünsün, ben vermedim. Adam hala diyor ki ben diyor TL kullanırım diyor. Bilmiyor ki dolar yükseldi mi her şeye zam gelecek. 28 Mayıs'ta oy verenler düşünsün, ben vermedim, ben gönlüm rahat. 30 lira da olur, 40 lira. Devalüsyon oldu zaten. Bir anda 2-3 lira birden arttı. Durumlar hiç iyi değil yani. Durumlar kritik. Ben sana söyleyeyim. Asla düzelmez. Nereden gelecek para hocam?
Erdoğan düzelteceğim diyor abi.
Hepsi hayatı palavra. Hiç inanmayın. Asla düzelmez.
abi dolar 23, Euro 25 nasıl değerlendirirsin bu durumu?
Efendim, buyur kardeşim. Evet. Abi bilmiyorum, ekonomiyle alakalı pek bilgilerim yok. Tecrübem de yok. Hayırlısı neyse olsun.
Nasıl etkiler abi bizi?
Ha tabii doğal olarak bu fiyatlara yansır. Çünkü çoğu ham madde yurt dışından geliyor. Bunlar da Dövize bağlı olduğu için yani 5 liraysa 5,5, 6 artık onun hareketine göre zamlanacak. Zamlanınca da bizim gelirimiz belli, alım gücü belli. Ona göre alım gücü düşecek. Buna yansıyacak. Bu da iyi mi? Bence iyi değil.
Dışa bağımlı bir ülke miyiz abi?
Bazı çoğu noktada maalesef öyle. Yani üretimde vesaire ham maddede dışa bağlıyız çoğu üründe. Öyle biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam o da sıkıntı.
Bizim üretim kapasitemiz yok mu abi? Biz neden üretemiyoruz?
Yok var. Neden üretemiyoruz? Onu ticaretçiler daha iyi bilir ama bana kalırsa iş gücü eksikliğinden veya insanların iş beğenmemezliğinden veya yani bence iş beğenmemezlik olmakla beraber burada yurt dışından belki ham madde daha ucuza geliyor gibi görünüyor. Ondan da üretmiyor olabiliriz. Yani hazır yemek hoşumuza gidiyor.
Peki ekonomi yönetiminin sizce bir payı var mı bu artan enflasyondan, dolar kurlarından?
Tabii mutlaka vardır. Yani o olmasa artmaz. Yani bir etkisi vardır ama nasıl etkisi vardır orayı bilemem.
Peki önümüzdeki 5 yıl içinde bir çözüm öngörüyor musunuz?
Onu bilemiyorum ama mutlaka bir çözüm olur.
Erdoğan ben çözerim dedi.
O zaman çözer.
Çözer.
Öyle dediyse çözer abi.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ ol, şapkanız çok güzelmiş. Efendim dolar 23, euro 25 nasıl değerlendirirsiniz?
50 lira olsa daha iyi.
Neden daha iyi abi?
Çünkü 20, 21 senedir durmadan yükselen bir dolar var, borsa var, altın var. 21 senedir fiyatlar yükseliyor, her şey yükseliyor. Hiçbir şey iyiye gitmiyor. Her şey dibe vurmuş vaziyette. Hiçbir şey iyiye gitmiyor. Hiç para yok. Ben bildiğim swap antlaşmaları yapıyorlar başka ülkelerden. Hiç para yok.
Vatandaşı nasıl etkiler abi bunu?
Vatandaş şu anda bütün tasarruflarını, birikmişlerini, altınlarını, paraları varsa tabii hepsini şu anda harcamış vaziyetteler. Yani etrafında elinde ne varsa evlerini satanlar oldu, arabalarını satanlar oldu. Tasarruflar minimuma indi. Yani tasarruf yapamıyorsun, eskilerini de satıyorsun. Vatandaşın durumu kötü. Ha zenginler daha iyi. Paralı bir işte çalışıp da hayatını devam ettirenler daha iyi. Onda sorun yok.
Ama fakir kesim daha fakirleşiyor.
Fakir kesim daha kötüye gidiyor, daha kötüye gidiyor.
Peki bu önümüzdeki 5 yılda bir düzelme öngörüyor musunuz efendim?
Amerikan Merkez Bankası'nın adamlarını getirsen buraya koysan yine düzelmez.
Erdoğan ben düzeltirim dedi abi.
Erdoğan 21 senedir düzeltiyor zaten. 21 senedir ara vermeden düzeltiyor. Ama hiçbir şey düzelmedi. Yani görünen köy kılavuz istemez. Grafik devamlı böyle çıkıyor. Devamlı çıkıyor.
Diyorlar ki her çıkışın bir inişi var diyorlar.
Ama şu anda çıkış devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, iyi günler, sağ olun.
Efendim dolar 23'ü geçti, euro 25'e dayandı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi para düştüğü zaman vatan çökmüş demektir. Çünkü insanlar ekonomiyle o paranın değeri artar. Yani dışarıya bir şeyler satarak artardı. Şimdi ne ekonomi kaldı, ne tarım kaldı, ne bir şey kaldı. İnsanlar dışarıda gelen euro dolarını harcıyor. Burada insanları mağdur ediyorlar ve buradaki paranın değeri pul oldu. Yani nedir bu? Ekonomi çok önemlidir. Bir, sağlık önemlidir. İki, eğitim önemlidir. Üç, insanların hakları korunması gerekir. Adaletin bağımsız olması gerekiyor.
Merkez Bankası'nın bağımsız olması gerekiyor. Bunlarla beraber o zaman paramız belki değerlenir ve doğru zamanda cumhuriyetçilerin vatanımızın makamında olması, Atatürk'ün makamında olması ki o zaman TL'miz değerlenir. Sadece Atatürk'ün resminden dolayı tam pul değil yani, öyle düşünüyorum ben. O yüzden üzgünüm bu konuda.
Peki efendim, siz dediniz ki ekonomi çökerse vatan gider dediniz. Bazı vatandaşlar da diyor ki önemli olan ekonomi değil, önemli olan vatan. Ben işte bir soğan yemeyeyim ama vatanım elden gitmesin. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Vatan çok önemli ama vatan da ekonomiyle kalkınırsa o vatan korunmaya alınır. Fabrikalar kalemizdir. Nerede fabrikalar? Vatan neyle korunuyor? Hiçbir şeyle. Vatanı korumak isteyen fabrikaların satılmaması gerekiyordu. 52 fabrikamız nerede? Vatan fabrikalarla şahlanır. Halk onları koruduğu zaman, cumhuriyeti koruduğu zaman bu vatan o zaman vatandır. Yoksa vatan Allah'a emanet geziyoruz işte oğlum, görüyorsunuz yani. Yani mültecinin çok olduğu bir yerde hiç buranın sorgulanmadan, bize sorgulamadan vatandaşlığa geçen her şey bize zulümdür. Paramızın değerinin kaybolması halkına, Yüce Türk ulusuna değer verilmediğini, cumhuriyetin korunmadığını, adaletin ve Merkez Bankası'nın taraflı olduğu için o para değer kaybetti ve her gün para basılırsa o paranın pul olduğunu gösterir zaten.
Peki efendim, Mehmet Şimşek ekonominin başına geldi biliyorsunuz. Bir düzelme sağladı.
Yani o daha önceden de biz o filmi gördük. Yani daha bağımsız birisinin olması gerekir. Yani Mehmet Şimşek biliyorsun iktidarın adamıdır. Şimdi bağımsız olduğu zaman direkt cumhuriyetçi olması lazım. Adaletin de öyle. Her şeyin insanlar için yapılan her şey vatan içindir. Vatan ancak o zaman korunur. Vatan korunmadığı için de TL düşüyor, evler yükseldi. Şu bir senedir yani 1000 TL'lik ev 10 bin, 15 bin lira olur mu? Yani kira olarak bahsediyorum. Yani 200 bin liralık ev olur mu 5 trilyon, 3 trilyon? Onun için insanlar ekonomi, vatan, tarım, çiftçilik ve fabrikalar, eğitim, sağlık, insan hakları, insanın güvende yaşaması için hepsi bir arada güzel olması lazım ki hak, hukuk, adalet bağımsızlığıyla olur. Merkez Bankası da aynı şekilde çok iyi bir eğitim görmüş, gerçekten ekonomiyi bilen, halkın çıkarlarını düşünen birisinin olması gerekir diye düşünüyorum.
Az önce efendim mültecilerden bahsettiniz. Erdoğan bundan birkaç ay önce diyordu ki onlar bizim işte din kardeşimiz, gönderemeyiz diyorlardı. Süleyman Soylu hatta onları yakar, onları gönderirsek Allah bizi yakar diyordu. Şimdi dün Erdoğan dedi ki geri dönüşlerini teşvik edeceğiz dedi. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bence hepsinin gitmesi lazım. Avrupa'da bir tane yabancı sokakta gördüğü an polis hemen onu sorguluyor. Kimsin sen, pasaportunu çıkart diyor. Bizim burada öyle bir şey yok. Bak biz rahatsız oluyoruz. İşe gidip gelirken ayaktayız. Onlar keyif yapıyor. Lak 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 selfiler çekiyorlar. Bu bana dokunuyor. Beni yok sayan dışarıdaki Orta Doğu benim vatanıma zulümdür. Çünkü Atatürk'üm ne dedi? Orta Doğu benim vatanıma giremez. Benim askerim Orta Doğu'ya gidip savaşamaz. Bu kurallara uymayan, yasaları değiştireni de ben tanımıyorum. Bir tek benim Cumhurbaşkanım Atatürk'ümdür. Onu tanıyorum. Onun izinde yürüyenlerdenim. Haklarımı, Hiç kimseye vermiyorum. Kadın hakları çok önemli, çocuk hakları çok önemli, gençlerin hakları çok önemli. Vatan benim canımın ötesi bir şeydir.
Atatürk yerine Atatürk'üyem tabirini kullanıyorsunuz. Neden böyle değerlendiriyorsunuz?
Atatürk'emdir. Çünkü Atatürk'emdir burası. Atatürk'emdir. Onun vatanıdır. Ben onun neslinde, onun kanında, onun torunuyum, Cumhuriyet torunuyum. Benim atalarım hep Atatürk'em diye hitap ederdi. Çünkü ben şehit torunuyum. O yüzden vatanımı çok seviyorum. Kendimi sevdiğim gibi, sizleri sevdiğimiz gibi. İyi olun, var olun, güvenilir olun. Güvenilir mi yani? İnsanların sonunu görüyorsun. İşte Orta Doğu doldurdu, vatan korunmadı, sınır kapıları açık. Sınır kapılarına çok güvenilir, cumhuriyetçi eğitimli insanların olması gerekir. Ver parayı geç, ver parayı geç. Burası han değil, burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Burası hiç Orta Doğu değildir. Orta Doğu, Orta Doğu'yu desteklesin. Benim vatanım kimsenin iç işlerine karışmasın.
Peki önümüzdeki 5 yıl değerlendirdiğin nasıl 5?
O 5 yıl olmaz. Daha erken seçim olursa Atatürk'ün ruhu şad olacak. Bizim dileğimiz 6 ayın içinde seçim tekrarlanmasıdır. Yani biz bunları hak etmedik. Hani Orta Doğu'ya sandık gönderip orada oy almak, buradakilerini vatandaş yapıp oy almak, 12 milyon mülteci ne demek biliyor musunuz? İhanetin önde gideni demektir. Bana sordular ama onlara kimlik verirken veya vatandaş ederken, onlara yer yurt satarken her ev alan buranın vatandaşı olur. 400 bin liraya benim vatanımı nasıl satar? 400 bin dolara. Yani nedir bu? Sen ev al, ben sana yer vereyim. Sen ev al, ben sana vatandaş yapayım. Onun için bunlar bize dokunuyor. Yani bir insan olarak vatan kolay kazanılmadığı için kolay da böyle millet gelip benim Arabistan'da, orada, bura, Afrika, şu bu gelip benim vatanımda yer edemez. Çünkü burası ancak bize yeter. Gençler işsiz kalıp da Avrupa'ya niye gitsinler? Benim vatanımda her şey varken. Yani bunlar bize dokunuyor. Onun için insanlar kendi vatanına, şerefine, namusuna, cumhuriyetine, adaletine, asaletine, Atatürk'ün verdiği bütün haklara öyle sıkı tutmalı ki düşman bizden korkmalıdır. Biz değil. Onlar bizden korkacak. Hepsi memleketine yallah. Kim bizden izinsiz vatandaşlık verilmiş hepsi çıkarılıp kendi memleketine herkes. Benim atalarım bak buradadır. Ben atalarım için burada dua ediyorum. Onların var mı ataları burada? Evliyaları var mıdır? Ben evliya torunuyum. Bak evliyalarım vardır. Onun için insanlar kendi vatanında olmalıdır. Ha, Avrupa'ya gidenler eskide mesela sağlık raporuyla giderdi ya da eğitim olarak giderdi ya da ailecek orada çalışmak için işçi olarak giderdi. Onların bir şeyi vardı. Hani orada devletin bir koruması, gerçekten devletin ve insanlar orada onları çalışmak için alıyorlardı. Onların çalışmadığı işte Türkler çalışırdı. Yabancılar çalışırdı dedi. Peki bunlar benim vatanıma niye geldiler? Fabrikaya işçi olarak mı? Hayır, orada okul yok da burada okula mı geldiler? Hayır. Onun için sürü psikolojisine ben hayır diyorum ve vatanımı çok seviyorum. Cumhuriyetçiyim. Atatürk'ün ruhunu şad etmek için bu seçimlerin hiç Zaten bize yakışmayan bir seçimdi. Veri sayılarını çalıp, verileri kendine yazıp, bilgisayar sistemine girip her şeyi kendine göre uyarlayıp insanların zulüme uğradılar. Kaynar su döküp o sandıkları bırakın işte tamam bitti biz kazandık. Bunlar çok oldu biliyorsunuz. Artık biz bunlardan yorulduk. Bu filmin tekrarını bir daha görmek istemiyoruz ama biz varız burada. Biz var olacağız, daim olacağız. Şehitlerimizin ruhlarını şad etmektir bizim ant içenlerdeniz, söz verenlerdeniz, biatçıları değiliz. Biz kula kul olmadık Allah'tan başka.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Çok sağ olun, iyi günler diliyorum. Dolar kurlarını, euroyu nasıl değerlendirirsiniz bu kadar artmasını?
Konuşmayayım, biri daha öyle yaptı. Çıkacaksa çıkmadı, ben artık inanmıyorum, güvenmiyorum.
Vallahi çıkacaksın.
Sözüm meclisten dışarı. Yok yok.
Allah çarpsın.
Yok yok yok, lazım değil.
Vallahi iki gözüm önüme.
O iki kişi bana kandırdı.
Tel kalayım ki çıkacaksın.
Yok artık tövbeliyim ben. Artacak, daha kötü olacak.
Kira fiyatlarını nasıl onu sorayım o zaman.
Kira fiyatları aldı başını gidiyor, dolar aldı başını gidiyor, euro aldı başını gidiyor, her şey aldı başını gidiyor. Dur diyen yok, yapma diyen yok, bu daha da kötü olacak. Zannetmeyin ki iyi olacak. Bu daha kötü günler Türkiye'yi bekliyor.
Nasıl etkiler vatandaşı?
Vatandaş zaten peş perişan, görüyorsun. Türk vatandaşı bir simit alamıyor. Yabancılar hem ev aldı, hem araba aldı, hem vatandaşlık aldı. Gidin bak şeylere, lokantalara gidin. Onlar etleri, pirzolaları yiyor. Sade vatandaş 7,5 lira 10 lira olacak ekmek diyorlar. Bir simit alıp yeme. Gör kaç kişi burada girdi bir lokantaya da yemek yedi, karnı doydu. Herkes yarı aç yarı tok sokaklarda geziyor.
Diyorlar ki herkesin karnı tok, bu ülkede aç yok diyorlar.
O zengin olanlar öyle. Bir de fakir olanlar var. Bir alt tabakaya in, bir de daha alt tabakaya in, bir de kalabalık aileler var. Onlar nasıl geçindiriyor çocuklarını? Ya bir yumurtayı ikiye bölen aileler var. Bu katiyen düzelmez. Ben hiç inanmıyorum yani.
Erdoğan düzelteceğim dedi efendim.
İnşallah düzeltir. Bir de yanlış bir şey söylemek istiyorum. Bir de rezil olmayayım aleme karşı. Dün beni o kız özellikle söyle Show TV'de çıkar şunu. Show TV'de Beşiktaş'ta o güzel kız, inandım, güvendim ona.
Güzelliğine inandın değil mi?
Güzelliğine inandım. O yapmaz dedim. Bir başkası yapar ama o yapmaz dedim. Beşiktaş'ta emlakçının orada ki bir dedi emlakçı kirasını ödeyemiyor dedi. İki kişi birleşiyor bir dükkana. Onlar dedi kirayı dedi. İki kişi birleşip veriyor dedi. Ben de konuşma yaptım. Akşama dedi çıkacaksın, çıkmadım. 2-3 komşu başını yalancı durumuna düştüm. Beni de o gözle bakacaklar. Ben onu göreyim bak, söyleyeceğim şimdi ona ben.
YouTube Medyali TV.
Bu hangi şimdi kaçıncı?
YouTube Medyali TV. Dolar 23, Euro 25. Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Çok iyi değerlendiriyoruz. Allah hayırlı etsin. Millet böyle istiyordu. Oldu işte. İstedikleri oldu.
Düzelir mi bu durumlar?
Zannetmem. Bundan sonra hiç düzelmez.
Erdoğan dedi daha önce düzelttim yine ben düzeltirim dedi.
İnanmam. İnanması için doların düşmesini bekleyeceğiz. <laughs> Düşer mi?
Düşer mi?
Düşünebiliyor musun? Düşer mi? Kim o para dışarıya bağlı olduğu müddetçe o doların düşmesi mümkün değil.